Merhaba ben Furkan, arkadaşlar, size el yapımı bir virüs yapmayı öğreteceğim. Virüs dediğimiz arkadaşlar, Windows'u bildiğiniz konuşturacağız arkadaşlar. Windows konuşacak bildiğiniz. Bunun için bize sadece lazım olan bir tane metin belgesi. Metin belgesini de mouse'unuzun sağ kliği yeni metin belgesi yapacaksınız. Zengin metin belgesi olmayacak. Sonra buna gireceksiniz arkadaşlar. Aşağıda verdiğim, açıklamada verdiğim kodları buna yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra hiçbir şeye dokunmayın buradan. Dosya, farklı kaydet. Buraya geliyorsunuz, nokta VBS yapacaksınız ismini. Yoksa hiçbir şekilde çalışmaz bu. Onu kaydet diyeceksiniz işte. Bunu kapatın artık ve geldi. Bunun arkadaşlar kısa yolunu oluşturuyoruz. Ondan sonra buna geliyorsunuz. Kısa yoluna geliyorsunuz arkadaşlar. Karıştırmayın bu gerçeği. Bu kısa yoluna geliyorsunuz. Mouse'unuzun sağ kliği özellikler diyorsunuz. <coughs> Şuradan simge değiştir. İstediğiniz simgeyi yapabilirsiniz. Mesela benimki şu olsun. Buna iki kere tıklıyorum. Sonra bu böyle oluyor. Sonra buradan uygula dediğimizde artık böyle oldu bu. Sonra buna gelin arkadaşlar. Ne söyleyecek bu? Windows'un söylemesini istediğiniz şeyi söyleteceksiniz. Bu ay Furkan diyecek, değil mi? Bu Furkan diyecek, değil mi? Sonra gel mesajınızı yazdığınızda herhangi istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Şuradan tamam deyin.
Furkan.
Evet, söyledim. Hatta bir tane daha yapalım inandırıcı olsun diye. Girelim. Ne desin? xGamer TR desin. TR. Evet. Söylesin.
xGamer TR.
TR. <laughs> Ya oğlum. Bu Windows'u İngilizler İngiliz miydi? Ben de tam bilmiyorum ama onları yaptığı için yabancı gibi konuşuyor Windows. Biz Türk'üz lan, hayırdır sen. Neyse. Bu videomuzun sonuna gelelim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da esirgemeyin.